Arkadaşlar bugün e, örümcek adamı çağırma totemi yapacağız. Böyle bir totem varmış. Ben de daha yeni öğreniyorum moruk. Bakın elimde ne var. Bugün bununla örümcek adamı çağıracakmışız. Bakalım. Gece saat üçte oluyormuş bunlar bak. Gece saat üçte bunları oluyormuş. Gece saat üçte falan oluyormuş bunlar ama ben şu an e, saat kaç? Hemen saate bakalım. Saat şu an bir, bir buçuk. Bir buçuk gibi bunu deneyeceğim şimdi. Gelirse gelir, gelmezse gelmez moruk. Ama bunu gece üçte denememi istiyorsanız bu videoya güzel bir patlama bekliyorum. Neyse birader, sen biliyor musun bunu yapılışını? Böyle maskeyi alıyormuşsun. Şu kafana geçiriyor musun? Şaka yapıyorum. Böyle maske alıyor musun? Ee, etrafına ufak ufak kağıtlar koymuyorsun. <laughs> Neyse işte maske alıp ortaya koyuyor musun? Ellerini şöyle açıyor musun? Spider-Man diyor musun? beş on kez falan. Gelmediğinde beş on kez bir tane daha diyor musun? Neyse. O şekilde geliyormuş. Bakacağız. Şu anda arkayı da görüyorsunuz, gündüz. Gündüz geleceğini ben fazla düşünmüyorum ama bakacağız. İnşallah gelir. Zaten maske de bak. Bunu nereden bulduğumu sorgulamayın. Bak bak maske kırık. Bunu ormanda buldum. Neyse. Şimdi direkt zaten baksana bak. Bak üstünde şöyle şeyler var. Topraklar var. Neyse. Hadi bakalım. Bunu koyduk ortaya. Spider-Man. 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 Bir daha deniyoruz. Bir de böyle deniyoruz. Spider-Man. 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 Moruk yok. Oğlum totem işe yaramadı galiba. Bir daha mı denesek? Bir tırsmadım da değil şimdi yani. Spider-Man. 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 Totem işe yaramıyor moruk. Birader sen biliyor musun bu totemin? Niye gelmedi bu? Niye gelmedi bu birader? Bunu nasıl çağırabiliriz ya? Bir de örümcek adam popitini falan oynayınca geliyormuş bak moruk. Deneyelim bak. Bunları halledelim.
Bakacağız. Nasik birader. Aklıma bir şey geldi. Bu gerçekten örümcek adam maskesi ise son kez. Spider-Man. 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 Gelen benen yok moruk. Ben videoyu kapatıyorum. Bak bunun hakkında bir bilgin varsa yorumlara yaz bak.